Merhabalar, ben Avcılar Hospital Hastanesi'nden diyetisyen Rabia Balcı. Bugün size beslenme ve cilt güzelliği hakkında birkaç şey söylemek istiyorum. Ee, beslenme ve cilt güzelliği denildiği zaman tabii ki de aklımıza gelen ilk şey su tüketimi. Eğer parlak ve e, güzel bir cildimizin olmasını istiyorsak günde iki buçuk üç litre su tüketimimizi gerçekleştirmeyi ihmal etmememiz gerekiyor. Ee, bunun hemen ardından söyleyeceğim ikinci konu başlığım ise yağ tüketimi. Diyetlerimizin içerisindeki doymuş yağ miktarlarını çok fazla arttırırsak bu cilt güzelliğimizi kötü yönde etkileyecektir. Bunun için diyetlerimizde mutlaka bitkisel yağ kaynaklarına ve sağlıklı yağlara yer vermemiz gerekiyor. Diyetimizde sağlıklı yağlara yer vermezsek bu ilerleyen zamanlarda cildimizde kuruluk, beneklenme, lekelenme ve benzeri sıkıntılara sebebiyet verebilir. Bunun için mutlaka beslenmenizde bitkisel yağlar ve e, sağlıklı yağ gruplarını içeren kuru yemişler olmalı. Fındık, fıstık, ceviz, e, balık omega üç açısından çok zengin olduğu için beslenme rutininizin içerisinde mutlaka olmalı. Size söyleyeceğim üçüncü konu başlığım ise A ve E vitaminleridir. A ve E vitaminleri cildimizin elastikiyetini arttırarak parlaklık, e, lekelenme, daha öncesindeki kusurlar sonucunda ortaya çıkan e, başka problemlerin önlenmesi için e, çok etkili olan iki tane vitamindir. E, tabii bunları tüketirken unutulmaması gereken bir diğer konu başlığı ise başka bir yağın içerisinde çözüldürü, çözündürülerek alınması gerektiğidir. Mesela havuç tüketiyorsanız eğer mutlaka onu bir tatlı kaşığı zeytinyağının içerisinde çözündürerek e, tüketmelisiniz. Limon, havuç, e, mutlaka e, ceviz, fındık, fıstık bunların hepsi vitamin ve mineral değerleri açısından çok yüksektirler. E, en sonuncu konu başlığıma gelecek olursam C vitamininden rahatlıkla bahsedebilirim. C vitamini yetersizliğinde e, cildimiz elastikiyetini kaybeder. Bu durum karşısında ise kırışıklıklara ve uzun vadede sarkmalara sebebiyet verebilir. Bunun için mutlaka özellikle kış aylarında e, portakal, narenciye ve benzeri ürünlere beslenmenizde yer vermelisiniz.
Sağlıklı bir yaşam için gerekli tüm bilgiler YouTube Medikal T V kanalımızda. Tüm sorularınıza cevap bulabileceğiniz sağlık platformu.